Mutlu günler sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, gün geçmiyor ki bir zam haberiyle başlamayalım yayına. E, dün motorine gelen zammı e, söylemiştim. Yarından geçerli olmak üzere de hem benzine hem de motorine zam gelecek. Benzine iki buçuk lira, motorine de iki lira otuz kuruş bir artış öngörülüyor. Yarından geçerli olmak üzere. E, Türk İş açlık ve yoksulluk sınırını açıkladı. Rakamlar ne kadar inandırıcı ona bakacağız. Aslında daha pek çok açıklama var. Hepsini değerlendireceğiz. Bayram Bey'le karşımızda başlayalım. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, enflasyon enflasyon diyoruz da zaten yani dün motorine zam gelmişti. Yarın yine birine iki buçuk lira, birine iki lira otuz kuruş zam gelecek. Ya hani enflasyonla nasıl bir mücadeledir bu? Bu rakamlar her şeyin üstüne yansıyacak. Gerçekten artık kuracak cümle bulamıyoruz.
Şimdi Ebru Hanım, burada sığındıkları nokta e, diyecekler ki Milano e, petrol borsasındaki biz fiyatları alıyoruz, baz alıyoruz diyecekler. Peki onu baz alalım. Şimdi iki günde motorun fiyatlarında yüzde on civarında artış mı gerçekleşti? Hadi bakalım o zaman. Yok. Peki nasıl oldu iki günde? Şimdi bir lira otuz sekiz kuruş dün geldi. iki lira otuz kuruş bugün ya da yarın gelecek. Toplam yaklaşık yüzde dokuz civarında bir artış ediyor. iki buçuk lira derseniz bu da yüzde altı buçuk civarında bir artış ediyor şeydeki, e, benzindeki yüzde altı buçuk civarında. Peki bu kadar artan ne oldu? yetmiş dokuzdan petrol fiyatı, Brent petrol seksen iki virgül otuz dörde geldi. yüzde üç buçuk dört civarında bir artış var. Peki siz bunu yüzde dokuz on nasıl uyguluyorsunuz? Bunu sormak lazım. Burada bence yine e, Ö T V'den kaynaklanan gelir arttırmak için fiyatı da artıyorlar. Hani vergi gelirlerini arttırmak için enflasyonu artırıyorlar. Burada da yine benzer bir oyun oynanıyor. Görünen o, çünkü şu an fiyatın iki günde veya üç günde veya bir haftada yüzde dokuz, dokuz buçuk civarında artması bir mantığı yok. Çıksın izah ediyorlar ki ya bunun için yapıyoruz. Bunun bir mantığı yok. Dolayısıyla bu mantıkla enflasyonun düşmesi mümkün değil. Bir taraftan enflasyon arttırıp bir taraftan ücret artışı yapacaksın.
Evet.
Ekonomik genişlemeyi, parasal genişlemeyi inanılmaz arttıracak. Müthiş bir enflasyona sebep olacak ve seçime kadar enflasyonu salacaklar. Yani seçime kadar enflasyonu salacaklar gidecek. O da bütün ödediğiniz paralar güme gitmiş. Şeyden sonra şunu söyleyeyim, müthiş bir açlık ve yoksulluk asıl seçimden sonra başlayacak. Tamam mı? Asıl orada başlayacak. Şimdi burada Türk İş'e gelelim.
Evet. Ya peki ne diyeceksiniz gerçekten açlık sınırı bir ayda altı yüz on yedi lira mı arttı? Yani hani her şeye bu kadar zam geliyorken artık aklımızda mı oynuyor yani Türk İş'te, bilmiyorum, gerçekten bugün çok sinirlendim. Ocak'ta açlık sınırı on beş bin kırk sekiz liraya, yoksulluk sınırı da kırk dokuz bin on dokuz liraya yükselmiş görünüyor.
Şimdi bakın, Türkiye'de sendikacılık bitmiş durumda. Tamam mı?
Tamamen yok. Bakın yani bir aydır, hani bir ay söylüyorum, öncesi de var ama bir aydır Avrupa'da ne oluyor? Bütün tarım sektörü ayakta.
Ayakta, evet.
Ayakta binlerce çiftçi, on binlerce çiftçi. Berlin'de, Paris'te, değil mi? Traktörleriyle geliyorlar.
Evet.
Tamam. Her şeyi kilitliyorlar. Peki bizde çiftçilerin örgütlenmesi var mı? Ziraat odaları var mı? Var. Değil mi? Ziraat borsaları da var. Ne yapıyor bunlar? Hiçbir şey yok.
Var ama evet ama
Hiçbir şey yapmıyorlar. Şimdi, niye bunlar tamamen kendi hükümetlerinin, Fransız hükümetinin ve Alman hükümetinin, daha doğrusu Avrupa Birliği'nin tarım politikalarının tamamen çiftçinin aleyhine olduğunu düşünüyor. Ve adamlar yüzlerce kilometre gelip başkentleri kilitliyor. Doğru mu? Polis de bir şey demiyor. Kimse de bir şey demiyor. Adamlar doğal hakları kullanıyorlar. Son derece doğru. Son derece haklı. Türkiye'ye gel sendikalara. Ziraat odaları ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Ziraat borsaları ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. İşçi sendikalarına dön. Onlar daha da beter. Daha da beterler. Türk İş şimdi yani akla hisana yatkın bir tarafı yok Türk İş'in yaptığı açıklamanın. Kendi üyelerinin boşu boşuna paralarını alıp harcıyor. Yok hükmündeki bir sendika haline geldi. Tamamen sarı sendikalığı da artık aşmış durumda. Ya gıda fiyatları Ocak'ta diyor yüzde dört nokta yedi arttı. Gel iddia girelim o zaman. Yüzde dört nokta yedi mi artmış? Diğerleri mi artmış? Hadi sütten başlayalım.
Evet.
Tamam, bir tek ekmek fiyatı sanıyorum Ocak'ta artmış ama diğer her şey de arttı. Gel ondan ama suya başlayalım. Kaçıncı kere suya zam geldi? Su, içtiğimiz su. Sen gıda fiyatları nasıl dört nokta yirmi yedi arttı diyorsun ya? Bunun akla yatkın bir tarafı yok ki. Mantığı yok. Hadi çıkalım fiyatı. Patlıcanın pazarlarda elli beş altmış lira oldu. Kabağın elli beş lira altmış olduğu yerde. Sen diyorsun ki hiç fiyat artmadı. Olur. Ha bu, yani TÜİK'ten de beter bunlar. Hakikaten TÜİK'ten de beterler. Akla yatkın, kusura bakmasınlar. Hiçbir mantığı yok. Yoksulluk sınırı kırk dokuz lira. kırk dokuz lira çoktan geçti yoksulluk sınırı. Açlık sınırı da on beş bini çoktan geçti. on altı bin lirayı da geçti.
Evet.
İşte bunun mantığı yok yaptıkları açıklamalar. Hiçbir mantığı yok. Ve şu an resmen işçinin arkasına çekilmiş durumda hükümetin ne derse onu yapıyorlar. Ya bir sendika bunu yapar mı? Sivil toplum örgütü ya toplumu, yani siyasileri kontrol edecek, toplum adına, halk adına kontrol edecek mekanizmaların bir tanesi burası, sendikalar. Ne DİSK ortada, ne Hak İş ortada, ne, ne memur iş ortada, ne bunlar ortada.
Hani yazık günah ya.
Evet.
Değil. Ama kimsenin umurunda değil benim anladığım kadarıyla. Ama enflasyon, eğer bakın yine söylüyorum, sekiz buçuk dokuzun altında açıklanan enflasyon tamamen yalan olur. Şu an bunlar TÜİK'e ortam hazırlamaya çalışıyor. Şimdi İTO'yu da göreceğiz. İstanbul Ticaret Odası'nda da göreceğiz. DİSK'i de göreceğiz. Hepsi, hepsinin yaptığı şey, e, emin olun TÜİK'e ortam hazırlıyorlar. Bakın kamu hizmetleri en kötüsü yüzde elli sekiz arttı. yüzde elli sekiz ile yüzde yetmiş sekiz arasında artışlar var kamu hizmetlerinde. Bunlar kamu hizmetleri doğrudan direkt maliyet.
Evet.
Direkt maliyet. Peki kamu hizmetlerinin bir ayda yüzde elli sekiz, yüzde yetmiş sekiz arasında arttığı bir yerde enflasyon yüzde dört nokta yirmi yedi olması mümkün mü? Akla yatkın bir tarafı var mı? Yok. Varsa birisi çıksın söyler, evet ya benim aklıma yatıyor desin. O zaman ben bu işi bırakacağım. Bana matematik olarak izah etsin, ben bırakacağım. Vallahi bırakacağım. Ya böyle bir, böyle bir saçmalık yok ya. Hani akla, matematiğe, bilime, her şeye aykırı.
Bunu açık.
Yani dört işlemi bilen bir adam. Bak basit dört işlem, yani ilkokul birde görüyoruz ya, dört işlem bilen bir adam bunun böyle olmadığını bilir. Fiyatlar yüzde yetmiş sekiz, enflasyon dört nokta yirmi yedi, çocuk gelir karşısına güler, eee der. Ya bu da bu yani.
Evet. Bunları bile bile utanmadan nasıl açıklayabiliyorlar gerçekten bilmiyorum.
Ben de anlamış değilim.
Peki gelelim Merkez Bankası'nın zorunlu karşılıklarına. E, kur korumalı hesaplar için zorunlu karşılık olayı, e, oranı altı aya kadar olan vadede otuzdan yirmi beşe indirildi. E, döviz cinsinden mevduat ve katılım hesapları için de, e, T L cinsinden, e, tesis edilen ilave zorunlu karşılık oranı da yüzde dörtten yüzde sekize çıkartıldı. Peki bunun amacı nedir? Yani bunun karşılığında nasıl bir sonuç bekliyor bizi?
Bu şu, diyor ki faizi artıramıyorum, siyasete ikna edemiyorum. O zaman diyor ki piyasadaki miktarsal kısıtlamaya gidip piyasadaki parayı çekeyim. Şimdi ne yapıyor Merkez Bankası? Piyasadan döviz alıyor. Döviz alırken ne veriyor piyasaya? Türk lirası veriyor. Türk lirası bollaşıyor mu? Bollaşıyor. Bir dolar alırken otuz buçuk lira şey veriyorsun. Ee, Türk lirası veriyorsun. Nasıl bir parasal genişleme? bir otuz parasal genişleme var. Dolayısıyla bu genişlemeyi durdurman lazım.
Evet.
Ne yapacaksın? Piyasa şu an Türk lirası bankada kullanılan fışkırıyor. Bankalar ne yapıyor? Türk lirası çoğaldığı zaman gidiyor mevduat faizleri düşürüyor. Oysa senin uyguladığı politika faizi piyasada etkin olması için mevduat faizlerinin yüksek olması lazım. Şimdi mevduat faizleri geliyor ellilerden kırklara doğru inmeye başladı. O zaman ne oldu? Parasal sıkılaşma, yani faiz artımı bu güme gitmeye başladı. Bu sefer ne yapacaksın?
Evet.
Senin piyasadan parayı çekmen lazım. Parayı çekmek için ne yapman lazım? Birkaç tane yolun var. Ya döviz satacaksın, ya tahvil satacaksın piyasaya, parayı alacaksın. Veya döneceksin, diyeceksin ki sorunlu karşılıkları artırdım. Ki en kolayı da bu.
Daha önceden bir de dövizi de etkiliyor bu zorunlu karşılık. Dövizin maliyetini de artırıyor bankalar açısından ve aracı kurumlar açısından. Nasıl artırıyor?
Hı hı.
Peki, daha önce diyor senin normal bir zorunlu karşılığın var. Döviz tevdiat hesaplarında açtığın bankada bir yüz liralık yatırdığın zaman bunun otuz lirası, otuz liralarını getiriyorsun. Merkeze yatırıyorsun. Bunun karşısında bir de diyor ki belli bir miktar açtığı zaman yüzde dört de karşısında T L bulunduracaksın. T L yatıracaksın diyorsun. Tuttu bunu T L'yi yüzde dörtten yüzde sekize çıkar. Ne oldu? Piyasadaki T L yanacak. Türk lirası yanacak işte. O zaman ne olacak? Bankada T L'ye sıkışıklığı başlayacağı için ne olacak? Mevduat faizleri yukarı doğru çekecek. Merkez bunu oynuyor. Ama bunun tutma şansı da yok. Çünkü öyle bir parasal genişleme yapıyorsun ki şu an. Anlatabiliyor muyum? Yaptığın enflasyona vesaire öyle bir parasal genişleme yapıyorsun ki yani bundan ancak günü kurtarır. Bugünü yarını kurtarır. Ertesi gün başka bir şey bulman lazım. Şapkadan başka bir şey bulman lazım. Seçime kadar maalesef gerçekçi hiçbir şey yapılamayacak. Seçime kadar ekonomi tahrip edildiği kadar edilecek.
Evet.
Açıkçası neti bu. Seçimden sonra ise müthiş bir kriz başlayacak.
Şapkadan çıkacak başka bir şey kaldı mı Bayram Bey artık yani? Şapka da kalmadı gerçi de.
Vallahi minik minik böyle küçük ayarlamalar. Bunlar çok etkin ayarlamalar değil. Böyle küçük küçük ayarlama, ayarlamalarla gitmeye çalışacaklar. Ha, kuru tutabilirler mi? Bunu önümüzdeki dönemde göreceğiz. Kuru tutmak için her şeyi yapıyorlar seçime kadar. Kuru tutmaya çalışıyorlar.
Evet.
Tutabilirler mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Bana göre gittikçe sıkışıklık artacak. Özellikle Mart'ta daha da artacak. Çünkü Mart'ta dış borç ödemesi de yüksek. Onun ne kadarını çevirecekler, ne kadarı tekrar borca dönecek, ne kadarını ödemek zorunda kalacağız. Bunu hep beraber göreceğiz ama borç durumumuz artacak gibi duruyor. Ama tutabilirler mi kuru?
Evet.
Tutma ihtimalleri var. Bana göre yarı yarıya.
Evet. Peki kur demişken biraz da küresele bir bakalım. Fed'in yarın politika faiz kararı var. Sabit bırakılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Ama indirime ne zaman gidilecekler? O hala tartışılmaya da devam ediyor. O belirsizliğini koruyor. Ne diyeceksiniz? Yarın politika faizini sabit bırakırlarsa etkileri ne olacak?
Şimdi politika faizini sabit bırakırlar. Ee, bu biraz altına, gümüşe yarar. Zaten dün altın ve gümüş fiyatları bu çerçevede yükseldi. Yükselmeye de devam eder e, gibi görünüyor. Bakın, politika faizi sabit bırakacaklar ama bizim yaptığımızı yapmıyorlar. Herkes Mart'ta e, şey faiz indirim bekliyor. Amerikan faiz enflasyon aşağı geldi. Faizler yaklaşık onun verdiği e, şey katı katı, enflasyon iki katında ama oradan aşağı çekmiyorlar. Sabit bırakacağım diyor. Biz ne yapıyoruz? Daha enflasyonun biz faizi yarısına getirmeden diyoruz ki aa biz faiz indirmeye yazın başlayalım. Ya niye başlıyorsunuz? Dalga mı geçiyorsunuz? Böyle bir şey olabilir mi?
Evet.
Ya bunun akla yatkın, mantığa yatkın bir yerini bulun. Yok. Şimdi ne olacaklar? Bizim aldığımız kararın sonucu biz altı ay sonra görüyoruz. Yok efendim, Türkiye'de aldığı kararın sonucunu en fazla bir ayda görüyorsun. Amerika gibi ülkelerde altı ayda görüyorsun. Doğru.
Çünkü orası kocaman bir transatlantik.
Hı hı.
Ülkede hemen görüyorsun. Yani kur gecikişini o gün otuz günün şimdi üç günde görüyorsun kur gecikişini. Kurun fiyatlara yansıması. Şimdi aynı şey altın kararında. Dolayısıyla Türkiye faiz indiremez. Amerika'nın yaptığı doğru. Şu an faiz indirimi Amerikan Merkez Bankası tartışmaya açmıyor. Yaz ayı doğru bakacağız diyor. Bak şimdi değil.
Evet.
Bana sorarsa yılın son çeyreğine, yani üçüncü çeyrek, son çeyreğine değil mi? Üçüncü çeyreğine kaydıracaklar gibi duruyor. Yani çünkü garantiye almak istiyorlar. Hala çünkü çekirdek enflasyonu problemleri var. Hala e, ekonomiyi soğutamıyorlar. Hala ekonomik aktivite çok yüksek. Dolayısıyla Amerika ile bizim enflasyonun sebepleri konusunda ayrışıyoruz. Enflasyon ikisinde de var ama sebepler aynı değil.
Evet.
Benim sebebim
Büyüklükleri de aynı değil enflasyonun.
evet, siyasilerin harcamaları, oradaki tüketim. Doğru. Şimdi bunu, onu kısması lazım. Benim de devlet harcamaları kısmam lazım. E ben kısmıyorum, ben harcarım diyorsun. Bu keseden ne atıyorsun? Bunun bedelini çok ağır ödeyeceğiz. Nisan, Mayıs, Haziran'da çok ağır ödeyeceğiz. Birileri çıkıyor diyor ki işte Haziran'dan sonra faiz indirimi yap, beklenebilir. Beklenemez ya. Beklenemez. Neyi faiz diyorsun? O zaman enflasyon uçar gider.
Evet.
Amerika'nın yaptığı doğru. Bu altın fiyatlarını yukarı doğru çekecek. Tamam. Ee, artık sınırın artış sonuna geldi. Altın, gümüş ve değerli madenler yukarı doğru gider. Petrolle gidiyor jeopolitik nedenlerden dolayı. Buna çok dikkat etmek lazım. Türkiye'nin de çok dikkat etmesi lazım. Umarım dedikleri gibi olur ama Fransa'da ve Almanya'daki çiftçilerin yaptıklarına baktığımız zaman e, önümüzdeki yaz verimlerin çok düşeceği, çok ciddi tarımda fiyat artışları gelecek gibi görünüyor.
Evet. Evet. Diyelim o zaman, eee, size de çok teşekkür ederim. Hem size hem de kıymetli izleyicilerimize. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.